Gazi Hastanesi'nden alıp arabaya koyarken bütün, bütün hastane personeli orada bakıyordu hastalar. Fakat gözümün önünden bazı sahneler hiç gitmiyor. Arabanın önüne oturdum. Tam çıkacağım. Baktım ki hastanenin yan tarafında eline serum şişesini almış. Başkana el sallıyor. Zoraki ayağa kalkmış. Yolda herkesin sevgileri var, muhabbeti var. Anıtkabir'in altından meclise doğru geçiyoruz. Arabada olduğum için, önde olduğum için herkesi görme şansı. Anıtkabir'in alt hizasına geldik. Askerler bahçede çalışıyorlardı. Birisi dikkat çekti. O askerler koşarak yolun kenarına geldi. Ellerinde kürek, kazma. Esas duruşlar. Genelkurmay Başkanı gelmişti. Mamak'taki işkencelerinden özür dilemek için sanki. Rahşan Ecevit gelmişti. Kürdü, Türkü, Lazı, Çerkezi, Alevisi hepsi oradaydı. Ama bir kişiyi gördüm. Senin ne işin var lan burada dedi. Mamak'ta bize işkence yapanlardan biriydi. Helallik almaya geldim dedi. Bu, bu delikanlı bir adamdı dedi.
Baktım daha önce düşman gördüğüm P K K'lı diye itham ettiğim insanlar vardı. Muhsin Yazıcıoğlu'nu düşman olarak gördüğüm generaller vardı. Muhsin Yazıcıoğlu'nun ayrıldığı partinin bütün insanları ağlıyordu. Doğru Yol Partisi'nin içerisinden gelmiş insanlar ağlıyordu. Rahşan bir köşede elini bağrına koymuş duruyordu. E, öbür tarafta bir bekçi, öbür tarafta bir zengin iş adamı, öbür taraf ve mahşeri bir kalabalık.
Bir beden vardır. O bedeni ayakta tutan ruh var biliyorsunuz.
Çünkü beden bir ceset. Biz ruhumuzu kaybettik. O bedenlerimizin içindeki ruhtu.
Tabii bunlar e, bir taraftan da komik durumlar. Koskocaman ülke nasıl oluyor da böyle bir kazaya çabucak ulaşamıyor?
Kazasında üç gün boyunca bulunamaması devletimizin, devlete küsmüyorum, devlet her zaman bakidir. Fakat e, bu üç gün boyunca bu dağda karlar içerisinde bekleten yetkililere küsüyorum. Kırgınık.
Muhsin Başkan'ı kaybetmek bizim için arkamızdaki bir dağın yıkılması gibi oldu. Ülkücü hareketin o gün sahipsiz kaldığını düşünüyorum ve hala bir sahibimiz